Eminim.
Eminsiniz mi?
Emin, hemen. Hı. Hı hı.
Ee,
Tam burada bir yerde olacak.
Ha ileride gördüm gördüm.
He.
hani lan? Ha. He hayvan. Bin.
Ee, şu an konum attı. on bin dolar nakit çekin dedi yanınıza. Yarışa katılacağız dedi.
Tamam. Tamam.
Tamam. Konumu işaretliyorum.
Sende on bin vardır ya. Bize uğraştırma şimdi.
Ya on bin dolar dedin. Yok. Elinin kiri senin ya. Buradan
Ben, ben de yok, cebimde yok la. Oğlum şeyi anahtarı falan unutmuşum.
tamam.
Eve de gidemedim. İki gün sokakta yatıyorum işte.
Ya bir şey olmaz, ben sana on bir. Eğitim köpeğin olsun senin ya.
Ee, canım yoksa yani beni biliyorsun on bin ya.
Senden önemli. Biliyorum. Tamam canım biliyorum.
Cüzdanı falan hep unutmuşum zaten evde.
Hiç sıkıntı yok abi. Canın sağ olsun.
Neyse bir tane müzik açayım. Shut the fuck up man. O iyi.
Aa.
Ben anladım yani.
Ya senin direksiyonuna güveniyorum ben. Sen kazanırsın.
Girişte şov yapan var ya.
Hayırdır birader, ne iş şovunu yapıyorsunuz lan?
Ya bu çöpü kim koydu?
Lil Loaded, what's happening? Nigga, what? Lil Loaded did it again. Yeah, bitch. Loaded did it again.
Hey yo, what's up nigga? Hı?
Memur var memur.
Beyefendi.
Pussy nigga. Hey, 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 hey.
Ona Ee, şey.
Aman aman.
Tanıdım,
Sandık galiba. Ee, e, dur dur oğlum dur dur. Ee, abi şov yapak. Kardeşim şeyin var mı ya?
Orada memur var memur. Çaktırmayın.
Abi,
Çaktırmayın.
Hocam çarptığın adam orada ama bana bakıyor.
McLaren kimin?
Ha şunu çarptım bak şunu.
Benim. Efendim.
Şöyle bir, bir kenara çekebilir misiniz?
ya, valla.
Tabii.
Sorun yok ya.
Ee,
E, reis e, şey oldu ya, arabadan şov yapıyordum.
Babam çek.
Ha. Bir anda arabayı yeni aldım ben, bu hafta aldım.
Tamam, ben kontrolünü sağlayayım.
Arabanın e, vitesini çekeyim derken yanlışlıkla gaza bastım.
Yok yok Tugay abi, arabayı köşeye çekebilir misin?
Efendim. Aynen sen arabayı köşe ta
Memur bey rica ediyor.
Şuraya.
<laughs> Tabii memurum bir saniye.
Şöyle ileri biraz.
Allah bir dakika.
Şuraya şuraya.
Tugay abi.
Motor.
Fren, fren solda, gaz sağda.
Heh.
Ee, memurum
Kurban olayım.
Çok güzel araba sürüyorsunuz beyefendi.
araba memurum arabayı yeni aldım. E, huyunu suyunu.
Muhittin su var mı?
E, efendim kaskosu da var, her şey de var.
Muhittin su var mı? Muhittin.
Vitesi var, vitesi de var.
Su mu? Su yok.
Vitesi var mı?
Var, vitesi de var.
Nasıl ya?
Fren her şey var.
Bir dakika, nasıl öyle bir şey olabilir? Vitesi nasıl olabilir? Ben anlayamadım.
Paul sende su vardır bir tane su versene.
Var.
Araba gidiyor mu?
A, E, A B S, E B S, C B S hepsi var.
Ah.
E, siz onu
E çavuşum.
Bir dakika ben
halledin hadi geliyorum. Arkadaşlar rolü bölüyorum ama son maç zaten, izleyek mi şunu?
Yaşıyorlar mı ki amına koyayım? Ölmüşler. <laughs> Ölmüşler herhalde. Ee, zaten e, ben rolü e, aynen arabayı bir şey yaparsak.
Neon kontrol etmeye mi geldin?
Evet. Yo öylesine bir geldik.
Senin sağ.
On vardı.
Teşekkür ederim.
Bakacağım şimdi.
İlahi ya. Oğlum zaten e, rol bölünmez, tamam mı?
Sökmeyin neonları ne söküyorsunuz işte.
Ne olursa olsun rol kutsaldır.
Bir araba işte kalsın yanında çıktı yani.
Yasak.
Rol kutsal canım ya, yok.
Tamam biz söktürürüz, sıkıntı yok yani.
Zaten izlemeyecektik.
Ben sökerim.
Ya ben de sökebiliyorum.
Ya sana gerek yok, biz sökeriz. Ya sen altını altına kırıyorsun, sökeriz.
Ha. Peki.
Şaka bir yana dur oğlum, ölmemişler ya. Yok oğlum takılı olsa.
Benim benzin bitti.
Evet.
Çalıştığı yerde.
Var mı?
Ee, yok. Sen benim cebime bir tane ver ondan istersen.
Torpidoya koydum da bir tanesi takılıysa ikincisi işime yaramaz. Ondan dolayı diyorum.
Bakayım lan o takılırsa söyle önce sen de. Zaten enayi.
Ha, abinin cebine ver.
Gel Tugay abi.
Tamam dur şeyi yüklüyorum. Newton'un şu vanasını bir sıkıştırmışlar. Aman abi kim sıkıştırdı bunu?
He.
Ya bilmediği şeyleri bızdıklıyor ya.
Allah.
Yaşlı ihtiyar var ya şu moruk.
Tamam mı dedin?
E şey diyorum ya Can, arabanın içindeki düğmeleri basma ya.
Efendim? Ya ne bileyim ilk defa gördük ya sen de şey etme.
Hayır sağ diyebilir mi öyle bir şey o zaman?
Mesajda ne yazıyordu lan yazmış. Oğlum mahalle karılarından betersiniz ya. Bak görüyor musun? Şu an var.
Of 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 o neydi öyle ya?
Gördün mü?
Basma da bitirme.
E ne yapıyor şey? Pardon.
Bak bak bak. Sen kardeşinden bir kıyak yapacağım sana bak şimdi.
Bir
Cam aç.
Hadi oğlum.
Cam aç cama.
Ah.
Bak. Olur ki böyle yolda kalırsın. Petrolün, benzinin biter falan bak. Ha bunu al bak. Bu kıyağı da kimse yapmaz kimse ya.
Eyvallah. Vallahi mi lan? Nereden aldın bunu?
Tamam ya sen ne diyorsun? Özel. Orasını karıştırma.
Tamam bak.
Kırmızı bidonun yeşil bidon sendeki.
Benzinim de az mıydı bakayım ya varmış lan.
Arkadaşlar
He.
on binle yarışıyoruz araç başı, tamam mı?
Tamam kimden yarışıyor? Ökü şey pardon.
bir, iki, üç, dört, beş tane araba var. Yenen elli bin dolar alıyor.
Tam nereye kadar yarışıyor?
Şimdi ileride bir sokağa gireceğiz. Orada yarışı başlatacağız.
Tamam haydi yürüyün.
Tamamdır. Poyraz senin üstündeki parayı verdin değil mi abi?
All Star'dan selam gelmiş.
Ee, vermedim. Cam aç.
Parayı abine ver.
Tugay abi.
Aleyküm selam canım benim.
Lan direkt otur.
Lan camını da amanı da şimdi.
Yalnız bak benden düzgün konuş da alanı sikeyim. Ee, parayı veriyorum sana.
Evet.
Senin kaç, İban'ın kaç?
Benim araba daha iyi olduğu için sana söylüyorum. Ee, ara yollarda olacak, tamam mı? İlla ki makas atarken kaza yapmam.
Sen kafanı yaklaştır bakayım.
Ne oldu lan? Lan!
Oğlum sen siktir git abi.
Tamam Tugay abi.
Ne lan ne ne? Ne lan? Söyleyeceğim şimdi sana Tugay abine de başlayacağım ha.
Tamam bak eline on bin dolar para koydum. Al onu.
Oğlum ne biçim konuşuyorsun, eline verdim falan. Hayırdır lan?
Tamam tamam hadi ne diyor şimdi?
Tamam on bin dolar para verdim ya. Yarış, yarışa katılım paramı.
Tamam hadi.
Kazanırsın. Hadi. Bak hele.
Poyraz gel Poyraz.
Bak hele bak bak.
Gidiyor
Ne lan ne lan?
Yaparsın.
Lan tamam lan.
Hadi.
Poyraz gel lan, ben bineceksin.
Nereye gidiyor lan?
Ben yavru çocuğum, ben burada kaldım.
Yol açın yolu, trafiği sıkıştırma.
Geri gelelim.
Nereye gidiyor oğlum? Söylemediler ki yer.
O, şimdi belli olacak odur.
Yana dedin.
Juan burada mı?
Yan yana dizil, yan yana.
Sıkıntı, başka yer göster. Üsttekini göster.
Hadi lan başlıyor mu?
Bak şu sağ tarafında var ya. Şu. Ha.
Emcik.
Dur lan, yer belirledik ya. Allah Allah, kaç aylıksın sen?
Al da babayı salla, ne bağırıyorsun?
Ha? Kaç aylıksın sen?
Ee,
İlk üç ayda ben çıkacağım diye deyip düştün herhalde.
lan kemer takılı değil mi oğlum? Amına koyayım kemer takılı ya.
Ben de ortaya geçmem lazım ama.
Öf! Tamam lan navigasyonu işaretleysene la.
Dur lan, onu işaretledik. Sana gelecek lan şimdi. Dur lan.
Abi Arkon M V P oldu. Arkon oğlum baba. Lan oğlum.
Evet beyler, pamuk eller cebe, hadi bakayım, onar bin dolar.
Hadi bakayım.
Haydi haydi haydi.
Hadi bakayım ben ee, okey.
Katılamayanlar gelsin katılsın. Okey mi?
Başlıyor mu yok?
Bekle lan, daha başlamadı.
Ben katıldım. Motoru bağıttırma koçum.
Haydi üç, iki, bir.
Allah!
Bizimle kal ya da git ayrı yola. Fick deine Mutter, tut meiner Chapo X Nikola Tesla. Ya zeki olacaksın ya koda paça. Tetikte rato, milyon sterlin o sendeki surat. Üstünde Gucci, altında Labo. Adios amigos, semte git tura. Kendin ol gel götüne bir best. Top git ona Purple Haze ya da Çilek Bull. Bana bir Sprite, abine Red Bull. Benim de Six Nova işlemde Black Bull. Yok yok o ben değil. O kadar aramadı mı gel bize Cambridge, Kadıköy, Kanarya, duy bizi Wembley. yüz otuz bir var yok sana ben. Herkes kendince Al Capone. Pablo Escobar ya da El Chapo. Herkes kendince Al Capone. Pablo Escobar ya da El Chapo. Chamay, Kecho, Walker, Espenso, Ferrari, Enzo, Gucci, or Kenzo. Chamay, Kecho, Walker, Espenso, Ferrari, Enzo, Gucci, or Kenzo.
Boşadır argon, bu mu lan geton? Basınca depo, alacaksın raton.
Lan!
İsmini boş ver, işine bak onun. Zemini rahat yapın o kazan bir ton. Para, pistol, güç bizde kontrol. İstisnalara yapıyorsunuz hep rol. Zırt tapuz yürük sana yer yok. Hep suçlu Lloyd o person amigo. Acı kana face tut alemi de big boy.
Al.
Öteki de deep boy, buz kesti pitch low. Get low, get low yavaştan elektro.
Lan!
Üstü kalsın savaşmaya denk yok. Bizimle saadete laf yok. Üstümde fendi, içimde Bilakos. Patos, içine gir ol Pilatos. İştirakımız hepinize denk bro.
Herkes kendince Al Capone. Pablo Escobar ya da El Chapo.
Lan!
Herkes kendince Al Capone.
Nitro yok.
Pablo Escobar ya da El Chapo. Chamay, Kecho, Walker, Espenso, Ferrari, Enzo, Gucci, or Kenzo. Chamay, Kecho, Walker, Espenso, Ferrari, Enzo, Gucci, or Kenzo.
Lan! Nitro gitti.
Herkes kendince Al Capone.
Bizimle kal ya da git hayri yola.
Ya anana söveceğim şimdi ya.
Fick deine Mutter, Guzman El Chapo X Nikola Tesla. Ya zeki olacaksın ya koda paça. Tetikte rato, milyon sterlin o sendeki surat. Üstünde Gucci, altında Labo. Adios amigos, semte git tur aç. Kendin ol gel götüne bir best top. Git ona Purple Haze ya da Çilek Bull. Bana bir Sprite, abine Red Bull. Belimde Zigzag var işleme Black Bull. Yok yok o ben değil. O kadar aramalı mı gel bize Cambridge Kadıköy Kanarya duy bizi Wembley.
Amına koyayım.
yüz otuz bir var yok sana ben. Herkes
Olan sikim ben kazandım.
O kapıda mühendisin okuduğu okulun şartını kaldıran öğretmenin tamamına koyun.
Hocam galiba kapıdaki adamlar öldü.
Bana kurduğunuz plan götünüzde girsi. Amına koyduklarım size.
Ha! Ne planı lan?
Kapıdakileri kurtaralım bence. O kapıdakiler öldü.
Bir şey yok. Bana mı vurdun az önce?
Can, Can arabanın altında kaldı.
Aa!
Sürsene sür. Kapının oraya sürsene. Can arabanın altında kaldı. Seni çağırıyor.
Lan!
<laughs>
Ananı sikeyim.
Oğlum!
Adam nereden bağırıyor ya?
Yavaş lan yavaş.
Lan!
Bir yerden ses geliyor ama.
Can'a bir yere atın.
Bunlar bu hale nasıl geldiler tam olarak?
Oh!
Ee,
üç dört defa piklediler bana. Amına koydular, arabayı daha çıkarttılar. Ama para bizde, sıkıntı yok.
o da mı bayıldı?
Lan sıkıştım sıkıştım.
O bayıldı mı?
Evet.
O nasıl bayıldı?
Arkadaşlar arabalar oradan bir çıkartalım lütfen. Arabalar çoğalacak bak.
Lan sıkıştım burada. Lan oğlum itin şu arabayı, itin şuradan.
Lan oğlum şu arabayı şuradan çekeceksin. Bekle.
Bilmiyorum ki vallahi.
Kucağını Poyraz
Oğlum çekil çekil.
Oy.
Ya sen bu hale nasıl girdin ya?
Ya şerefsiz vurdu.
Lan bu itilmiyor da bunu çektirek bari.
Lan. Oh.
Oğlum araba yarış zaten bendeydi bu arada.
Daralmaya başladım bak.
Her türlü bendeydi. Çok güzel geldim.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
üç defa falan piklediler bana amına koyayım.
Kalk kalk iyisin iyisin bir şey yok.
Oğlum arabayı itmeyeceksin.
Vay.
Boynum, boynum ağrıyor lan.
Vay.
Emice ben bu arabaya çok... Aha Can tam öldü.
Tamam. Oğlum arabanın gazına bas. Öküz.
Araba kaldı zaten.
Dur şurada ineyim. Ha.
<laughs>
Oh.
Yapacağın şu da var. Ya benim araba Allah'a emanet.
Arkadaşlar para bende. Ee, this is my friend.
Süper.
Lan tam birinciliğe gidiyordum.
Siktir lan.
Aha bu şerefsiz Azer yüzünden.
Ben ne yaptım kardeş?
Lan sen şurada geldin bana çarptın.
T şey Tugay Bey de geldi bana çarptı.
Ben de kimseye çarpmadım ve para kaybettim.
Adam yolda giderken
Aynen lan.
Yalnız var ya bir tane biz arabanın
ıskaladı lan beni.
Nitro'yu yolda bassaydım hadi o düz yolda bassaydım.
arabanın diye bütün arabalar pert.
Acele ettim biraz evet Nitro'da.
Bir dakika, benim arabam sapasağlam lan.
Ama iyi çıkayım diye bastım ya.
Ben bir şey diyebilir miyim?
Hadi lan bir daha yarış. Bu sefer elli binde götü yiyen varsa gelsin.
Oğlum sen sonuncu olmadın mı?
elli bin lira.
Yo, ben ikinci oldum.
elli bine kimse nohut yemez.
elli bin ne? elli bin.
Ben abi.
Allah beni sikseler elli bin çıkmaz.
yirmi bin olsun. <laughs> Lan Poyraz. Oğlum geriye gelen ne oldu?
Arabayla üzerimden geçiyor. Az kalsın.
<laughs>
Yok ben üzerinden geçmedim. Direkt senin e, sonra vurunca böyle duvara bir cık diye yapıştım orada.
Dur şunu bir tamir edeyim ya.
Ama vurmak zorundaydım canım. Para var yani ortada. E, sana vurmasaydım.
Şimdi sen yarışı kazandın ya.
Evet.
Benim on bin dolarımı geri ver.
Ne alakası var?
Ne demek ne alakası var?
Salak. E, senin on bin dolarla mı kazandım sanki ben?
Neyle kazandın?
E, kardeşimin on bin dolarıyla kazandım.
Kim kardeşin?
E, ismi lazım değil o kişi Voldemort.
Ne?
E, tamam lan veririz sonra şey yaparız.